Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yıldız çarkıfelek lif yapacağız arkadaşlar. İpimi, tığımı, makasımı aldım ve geldim. İpimin renklerini Instagram üzerinden siz karar verdiniz. Ben anket açtım, mavi mi yeşil mi diye. En çok yeşil tercih edildi. Çok az bir farkla. O yüzden yeşil ipimle devam edeceğim. Şimdi beyazımı açık yeşilim ve koyu yeşilim olacak şekilde 3 renk ayarladım. Tığımı da göstereyim. Şöyle 5 numara kullanıyorum arkadaşlar. Makasım da yanımda. Renklerimizi ben bu şekilde tercih ettim. Siz bir tane daha koyu renkte tercih edebilirsiniz. Bu şekilde gidecek şekilde. Ya da iki renkle tercih edebilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Çok emek veriyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok iyi oluyor. Son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz çok çok sevinirim. Daha fazla uzatmadan başlayalım isterseniz. Öncelikle beyaz ipimle başlıyorum arkadaşlar. Alıyorum hemen ucunu. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane sabitlemek için zincir çekiyorum. Ardından iki tane zincir çekiyorum. Uç kısmında bolalım olmasın diye. Şimdi tekli fıstık yapmaya başlayacağız. Bakın ilk yaptığım zincirin içine batarak tekli fıstık yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, boyunu çok da uzun tutmuyorum. 1 devam ediyorum. 2 bu şekilde tekli fıstıklar yapacağız. Ve 3. Tekli fıstıklar yaparak arkadaşlar 8 tane yapalım. Daha sonra gelelim. 8 fıstığı tamamladım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8. Şimdi üst sıraya geçiyoruz. Bu üst sırada öncelikle bakın bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen önüne geçiyorum. Şimdi yıldız modeli olacağı için arkadaşlar, yıldız modeli oluşsun diye bu şekilde eksiltme artırma yapacağız başlarda sonlarda. Öncelikle buraya bir tane ikili fıstık yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Ardından üçlü fıstıklara başlıyoruz. Şimdi bundan sonra üçlü fıstık yapacağız arkadaşlar.
Devam ediyorum. Üçünü de tek seferde aldım. Evet, bu şekilde arkadaşlar üçlü fıstık yapalım. Sıra sonuna kadar gelelim. İlk sıramızı hallettik. 2, 4, 6, 7 tane üçlü fıstık var tepede arkadaşlar. Buradaki yaptığımız eksiltmeyi burada artırmamız gerekiyor. Onu da ikili fıstık yaparak sonunda tamamlıyoruz. 1, doladım ve 2. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna da ikili artırma yapıyoruz. İlk başlangıçlarımız hep böyle olacak. Şimdi ters çeviriyorum. Diğer sıraya geçiyorum. Bu kısımda artırma eksiltme yok. Düz bir şekilde örüyoruz. Bir tane tekli fıstık. Ardından direkt üçlü fıstıkla devam edeceğiz. 1, 2, devam ediyorum. 3. Şimdi bu şekilde arkadaşlar kapatıyorum. Bakın bu sıramız bu şekilde devam edecek. 8 tane üçlü fıstık yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde örerek sıranın sonuna kadar gelelim. İkinci sıramızda tamamladım ben arkadaşlar. Toplamda 8 tane üçlü fıstık yaptık. Şimdi renkli ipimize geçeceğiz bu kısımda. Ben beyaz, açık yeşil, beyaz, koyu yeşil yapacağım tonlarını. Siz beyaz, açık yeşil, koyu yeşil ve varsa daha koyu yeşil de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde ayarladım. Şimdi aldım ipimi. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen şuradan geçirip bakın oturtuyorum. Ardından bir tane de zincirimi çekip buraya sabitliyorum. Şimdi ters çeviriyorum arkadaşlar. Burada üst sıraya geçeceğiz. Bakın ipliklerimizin ilk başlangıçlarını eksiltme, başta eksiltme, sonda artırma yaparak başlıyoruz. Şimdi bu şekilde bakın bir böyle doladım. Şu arkadan da ipimi yürüteyim birazcık. Ve hemen önüne de kapatmadan ikinci fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ilkini eksiltme ile başlıyoruz. Sonunu da artırma ile tamamlıyoruz. Evet, bakın bu şekilde yaptık. Şimdi hemen bir beyaz ipimi kesiyorum.
Beyaz ipimi kestim. Şimdi devam edelim. Üçlü fıstık yapacağız. 1 doladım. 2 önünden de hemen atlıyorum. 3 ve daha sonra arkadaşlar bu şekilde topluyorum. İşlemimiz bu şekilde olacak. Bir de sıra sonunda arkadaşlar artırma yapmayı unutmayın. Tepesinde toplamda artırmayla birlikte 8 tane fıstık olarak devam edecek. Bu şekilde ilerleyelim. En çok önemlisi bir başlangıçlarda eksiltip sonunda da artırmak. İkinci sıramız düz devam ediyor zaten. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Toplamda 8 sıraya tamamlayalım. 2 beyaz, 2 açık yeşil, 2 beyaz, 2 koyu yeşil olacak şekilde tamamlayalım. Daha sonra gelelim. Parçamız hazır arkadaşlar. Bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi devamını bakın şu şekilde göstereyim. Şu çıkan ipliklerimiz var ya, şu yeşilin bitiş kısmı, onu baz alarak anlayabilirsiniz başlayacağımız kısımları. Şimdi yine beyaz ipimle devam ediyorum. Aldım ipimi. Sabitlemek için bir tane zincir çekiyorum. Ve bakın şöyle tutup ipliklerimin çıktığı kısımdan, şuradan değil, diğer kısımlardan değil, buradan. Bakın başladığımız ilk fıstığa batıyorum ve buraya sabitliyorum ipimi. Ardından eksiltme yaparak başlıyorum. Hatırlarsanız zaten ilk başlangıcımız eksiltme ile başlıyordu. Bir buraya, bir de hemen önüne bakın bu şekilde ikili fıstık yaparak başlıyoruz. Dikkat etmeniz gereken başlayacağınız kısmı karıştırmamak arkadaşlar. Onu da arkadan sarkan ipliklere dikkat ederek anlayabilirsiniz. Şimdi ikili fıstık yaptım. Ardından üçlü fıstık yapıyoruz. Bundan sonra üçlü devam ediyoruz. Bir başlangıçta bir de bitişte ikili fıstık yapacağız. İlk başlangıçtaki eksiltiyor, sonunda yaptığımız artırıyor. Yıldız şekli oluşsun diye böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi üçlü fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonra devam edeceğiz. Sıra sonuna geldim. 2, 4, 6, 7 tane üçlü fıstık yaptık. Şimdi artırmamızı yapacağız arkadaşlar. Bir tane tepeye, tığımı hemen dolayıp bir tane de dibine yapıyorum.
Evet, bu şekilde artırmamızı yaptık. Tepede 8 tane fıstık oldu. Çeviriyorum. Bu sıradan devam ediyorum. Burada artırma eksiltme yok. Düz bir şekilde örerek ilerleyeceğiz. Üçlü fıstığımızı yapıyoruz. Bu şekilde olacak arkadaşlar. İlk sıralarımızda eksiltme ve artırma, ardından ikinci sıramız düz ilerliyor. Bu parçada yaptığımız işlemin aynısını buraya da uygulayacağız. Sadece dediğim gibi bakın şuradaki başlangıç kısımlarına dikkat ederseniz gerisi kolay. Artırma eksiltmeyi de unutmazsanız çok rahat bir şekilde örersiniz. Şimdi buradakinde başlangıcımızda böyle çıkan iplikleri baz alarak başlayabilirsiniz. Yani tepeden de 8 tane sayın. 8. sıranın başından başlayın arkadaşlar. Buradan çünkü ben 2, 4, 6, 8 diye saydım. Bakın şuradan başladım. Diğer parçamızı da öyle yapacağız. Böyle yaparak arkadaşlar toplamda 5 parçaya tamamlayalım. Son parçamızı birlikte yapacağız. O biraz farklı. Dediğim gibi 5 parçayı tamamlayıp gelelim. Modelimizi 5 parçaya tamamladım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi sonuncuyu sizle birlikte yapacağız. Öncelikle yine beyaz ipimle başlayacağım. Bu son parçamız arkadaşlar birazcık farklı olacak birleştirmesi. Yine bir tane sabitlemek için zincir çekiyorum. Tekrardan şu kısımdan alıyoruz. Bakın iki beyaz tam şu kısmına batırıp buraya sabitliyoruz. Ardından burada şöyle tam batalım. İkili fıstık yapacağız. Bir, şuraya da dolayalım. Hemen 2. Bu şekilde ikili fıstığımızı yapalım. Diğer sıralarda yaptığımız gibi. İkili fıstığımızdan sonra arkadaşlar bakın böyle yaptık. Netleyeyim. Tığımı bırakıp karşıdaki beyazın içine batıp buradan çekiyorum. Bakın bu şekilde sabitledik. Şimdi üçlü fıstık yapmaya devam ediyorum.
Bir buraya, önüne, daha sonra ileriye. Bu şekilde üçlü fıstıklarımızı da yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde birleştirdik. Fıstıklarımızı yapacağız. Sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonra burada da artırmamızı yapacağız. Bu sıramızı böyle bitirip ikinci sıramızda yine düz bir şekilde öreceğiz. İkinci sıramızın sonuna kadar gelelim. Orada da bir ayrıntı var. Onu göstereceğim. Daha sonra devam edelim. Arkadaşlar 2, 4, 6, 7 tane üçlü fıstık yaptım. Sonuncuyu şimdi sizlere göstereceğim. Bir başlangıç kısmımızda, bir de burada ikinci sıramızı bitirirken birleştirmemiz farklı oluyor. Yine üçlü fıstığımızı yapıyoruz. 2 doladım, ardından 3. Şimdi bu üçlü fıstığımızı bakın kapatıyoruz. Bu şekilde, fakat zincirini çekmeden karşıya böyle kaydırıp sabitliyoruz. Bakın bu şekilde birleştirdik. Şimdi buradan sonra yeşil ipimizle devam edeceğiz. Hemen açık yeşil ipimi bağlayıp geliyorum. Yeşil ipimi de bağladım arkadaşlar. Şimdi beyazda yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Şöyle bu kısımdan iplerimi içinden yürüterek ikili fıstık yapacağım. Bir buraya, bakın bir de hemen önüne. Şimdi bu ikili fıstıktan sonra kapatıyorum. Bir alt sırada, pardon hatta iki alt sırada göstermiştim size. Bakın tığımı bırakıp karşıdakini alıyorum ve karşının içinden geçirip buraya sabitliyorum. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ise üçlü fıstıklarımız ile devam ediyoruz. Bu sıramızda böyle, üst sıramızın ters tarafında da üçlü yapıp daha sonra birleştiriyoruz.
Kapatalım. Evet, bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Birleştirerek bakın. Şöyle göstereyim birleştirdiğimiz yerleri. Şimdi arkadaşlar buralar bakın eksildi. 2, 4, 5 tane kaldı. Ördükçe de eksilecek. Kalan kısımları aynı şekilde örelim. Daha sonra gelelim. Modelimizi tamamladık arkadaşlar. Bakın bu şekilde lifimiz oluştu. Bu kadar arkadaşlar lifimiz. Siz isterseniz kenar oyasında yapabilirsiniz istediğiniz bir modeli. Ben bu şekilde bırakmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.